Eorl hanedanının soylu bir kadını olan Eowyn, 3. Çağ'ın 2995. yılında Rohan'da doğmuştu. Ancak henüz 7 yaşındayken hem babası Éomund'u hem de annesi Théodwyn'i kaybeden bu asil kadın hayatını abisi olan Éomer ile birlikte amcası ve aynı zamanda Rohan kralı olan Théoden'in yanında Edoras'ta yaşamaya başlamıştı. İlerleyen yıllarında ise cesur ve korkusuz bir Rohan süvarisi olan Eowyn, Glorfindel'in 1000 yıl önce Cadı Kral'ın ölümü hakkında yapmış olduğu kehaneti gerçekleştirecek kişi olmasından bir haber olarak Pelennor Çayırları Savaşı'na katıldı ve burada Hobbit Merry'nin de yardımıyla Angmar'ın Cadı Kral'ını öldüren Eowyn, Glorfindel'in Fornost Savaşı'nda yaptığı Cadı Kral'ın bir erkek eliyle ölmeyeceği kehanetini de yerine getirmişti. Yüzük Savaşı'nın ardından ise Gondorlu Faramir'le evlenen Eowyn'in bu evlilikten Elboran adında bir çocuğu olmuştu. Ayrıca hayatının en mutlu dönemini Kral Elessar'ın Faramir'e verdiği İtilyen topraklarında geçiren Eowyn 4. Çağ'da yaşamını yitirmişti.